Çocukların iyiliği, sağlığı. Her kahvaltıda Sütaş tereyağı.
Arkadaşlar, Minikago Nisan sayısı çıktı. Bu ay Luna Park eğlenceleriyle 23 Nisan'ı kutluyor, şenlikli bir yolculuk yapıyoruz. Teknoloji, masal, şiir, çizgi roman ve ilginç bilgilerle dolu 76 sayfa seni bekliyor. Minikago'da bu ay tam 4 hediye var. Çıkartmalı mini masal kitabımızla koleksiyonunu zenginleştir, 23 Nisan özel koleksiyon kartlarıyla genel kültürünü geliştir. Büyük boy posterle odanı süsle ve 16 sayfalık süper bilmece bulmaca ekiyle eğlenceli vakit geçir. Minikago dergisi yine kültür, edebiyat ve eğlence dolu. Hadi önce bayiye, sonra şenliğe.
Komedi, macera, gizem ve tabii ki dostluk. 8 yıldır eğlence gücünü Minika Go'dan alıyor. Minika Go 8 yaşında.
Pınar Kido size eğlence katıyor.
Danone Milkshake'le hikayenin kahramanı sensin. Çalkala gitsin.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde, Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Meteo Heroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır.